Vay. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz olan bu çikolatanın şimdi sizlerle birlikte çikolata vakumlamasını göstermek istiyorum. Çikolata vakumlaması nasıl olabilir? Sizlere bunun hakkında denk gelmek istiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz ki şu an elimde çikolata. Mesela çikolatanın içinde şöyle yiyelim. Hı. Hı. Bakın şu an çikolatayı vakumlamış olduk. Hı hı. Çikolata vakumlaması biraz tuhaf. Hmm. Gerçekten ellerim yağlandı ama yağlanmasına da değdi. Hı hı. Kesinlikle ben de sizlere bunu söylemek istiyorum. Gerçekten eğlenceli bir şekilde olan bir video paylaşmış olduk. Ne? Sizler bunları sevdiyseniz hemen aşağıdan ne, yap ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Her zaman gibi abone olmayı yeminle ve kasten hiçbir zaman ihmal etmemenizi öneririm. Lütfen arkadaşlar desteklerim için biraz abone olsanız. Çok önemli. Bu aboneler bile bizim kat kat gelişmemizi sağlamaktadır. Bu şekilde sizlere de bunları da yayınlayabilirsek ne mutlu bize. O zaman hoşçakalın.